Merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni bir videoda hepinize merhaba. Bu videoda çok değişik konular var arkadaşlar. Zaten başlığa da koymuşumdur muhtemelen. Su pirelerimizde bayağı sıkıntılar oldu. Canım sıkkın biraz. Gerçekten canım sıkkın. Ben bunu zaten uzun zamandır takip ediyordum. Ama videosunu ancak çekme fırsatı bulabildim. Evet. Şimdi bilmeyenler için, kanala yeni gelenler ve şu anda ilk defa bu videomu izleyenler için konuşuyorum. Arkadaşlar ben burada bu damacanada, yani yarım damacanada su piresi üretiyordum. Yani yeni başlamıştık aslında su piresi üretimine. Yaklaşık iki yüz tane falan su piremiz vardı burada. Maalesef şu anda bir sıkıntı oldu. Yani şu anda derken yaklaşık bir haftadır falan bir sıkıntı söz konusu. Buradaki su değerlerinde bir sıkıntılar oldu. Ne olduğunu inanın anlamadım. Ben bunlara yeşil suyla besleme yapıyordum sürekli olarak. Anlamadığım bir şekilde burada su piresi kültürümüz yüzde seksen civarında çöktü. yüzde seksen civarında su pirelerimizi kaybettik buradan. E, nedenini inanın ben de bilmiyorum. Yani içerisinde çok az sayıda su piremiz var. Normalde burası doluydu arkadaşlar, ağzına kadar. Yanarım yanarım ne yanarım, buradaki balıklarımıza veremediğime yanarım. Balıklara veremeden su pirelerinin çoğunu kaybettim. Allah'tan diyorum ki hani yedekleme yapmıştım. O da şurada hemen. Burada su pirelerimizi yedeklemiştim. Bakın içeride bayağı su piremiz var. Ya buradaki su pireleri gerçekten çok az sayıdan buralara geldi. Yani böyle birkaç tane daha su piresi kültür yedeklemesi yapacağız burada. Öyle anlaşılıyor çünkü bir anda çökebiliyor kültür sebepsiz yere. Su piresi normalde çok çok kolaydır. Hani üretimi falan filan bayağı kolaydır. Yeşil su verirsin, deli gibi üretir, balıklara verir, beslersin balıkları ama anlamadığım bir şekilde buradaki kültürümüz çöktü. Sorun değil. Ben bunların dibindeki ölü su pirelerini toplayacağım bu videomuzda. Buraya güzel bir dip çekimi yapacağız. Yani damacanada bile dip çekimi yaptıran hobi bize neler neler yaptıracak daha bakalım. Şimdi arkadaşlar buradaki suyu temizlememiz gerekiyor. Çünkü oradaki ölü su pireleri suya salınım yapıp tekrar tekrar sağlıklı su pirelerini de zehirleyip öldürebilir. O yüzden buranın suyunu kısacası temizlememiz gerekiyor. Zaten yeşil sularımızı da şurada hemen göstereyim. Burada deli gibi yeşil su üretiyorum. Gündüz buraya yedi yirmi dört gün ışığı vuruyor ve buradaki yeşil sular deli gibi böyle çoğalıyorlar. Yani burada bir sistem kurdum. Sürekli su pirelerine yeşil su basıyorum. Şimdi arkadaşlar en güzel böyle sabitleyebildim kamerayı. Böyle görüntü alacağız. Buradaki su pirelerimizden boşaltacağım. Yani dip çekimi yapacağım. Normal akvaryumda nasıl dip çekimi yapıyorsak aynı şekilde dip çekimi yapacağız. Bunu yapmam gerekiyor çünkü yani daha fazla su piresi kaybetmek istemiyorum ve oradaki su pirelerini çok fazla çoğaltmak istiyorum. E, su değerlerini de korumak istiyorum aynı zamanda. O yüzden oradaki su değerlerini korumak adına ölü pireleri toplamamız gerekiyor. Hemen işe koyulalım. Hiç vakit kaybetmeye gerek yok.
Şimdi şöyle yarıya kadar suyu çekmiş olduk. Ama su pireleri gerçekten bayağı fazla kaybetmişiz. İçeride neredeyse su piresi kalmamış gibi bir şey. Ama olsun, bunlar hızlı yürüyorlar. Bir şekilde bunları üreteceğim. Buraya canlı su pireleri de geldi bu arada. Onları da balıklarımıza vereceğim. Zaten burayı komple akvaryuma boşaltacağım. Ölü pireleri falan da yesinler diye. Şimdi bakalım ne olacak. Buradaki pirelerin durumunu gerçekten bilmiyorum. Evet, buradan su çektik. Çok güzel. Şimdi burada temiz su kalmış oldu. Dipteki bütün pisliği, cesetleri falan çektim ben ama buraya taze su eklememiz gerekiyor. Bunu da büyük akvaryumumuzdan, yani buradan sağlayacağız. Çünkü burada su litresi bayağı fazla. Buradan aldığımız üç beş litre su burayı çok fazla etkilemez. Buradaki suyu tamamladım büyük akvaryumdan da içeriye bir tane karides kaçtı. Onu hemen almam gerekiyor buradan. Bu arada içeriye su pireleri de girdi. O yüzden balıklar saldırdı oraya. Su piresinin kokusunu aldılar direkt. Evet. Şimdi buradaki damacanamızda olay bitti arkadaşlar. Buraya bir yeşil su takviyesi yapacağız. Burada çok çok az sayıda su piremiz kaldı. Ama sıkıntı yok. Burayı ben coşturacağım. Burada çok fazla gene eskisi gibi su piremiz olacak. O konuda sıkıntı yok. Buraya deli gibi su piresi basacağız. Şurada yedeklemiş olduğumuz kabımızda zaten muhteşem su pireleri var. Yani sayı çok iyi arkadaşlar. Ben buraya nereden baksanız zaten sayılı bir şekilde su piresi eklemesi yapmıştım. İnanılmaz üremişler ve üremeye de devam ediyorlar. Buraya oksijen falan kesinlikle vermiyorum. İçeride deli dehşet su piresi yavrusu var. Zaten görünüyor şurada. Bir dakika. Bakın şu küçük küçük şeylerin hepsi, o nokta nokta şeylerin hepsi su piresi yavrusu. Çok deli üremişler ya. Felaketler şu an. Arkadaşlar bu arada buradaki yedek kabımızdaki sudan da temizlemem gerekiyor. Orada dip çekimi yapacağım. Ya bundan sonra su pirelerini koyduğum bütün şeylerin diplerini temizleyeceğim. Ondan ölmüş olabilirler. Su değerlerinin bozulduğundan dolayı. Su değerlerinin bozulmamak adına yani dip çekimi yapacağım burada, normal akvaryumlarda yaptığımız gibi. Normalde başka bir videoda su piresiyle besleme yapacaktım ama şu an yedekleme kabından dip çekimi yaptığımda içeriye çok fena su piresi geldi. Bunlarla balıkları besleyeceğim. Zaten balıklar şu anda filenin dışında onları bekliyorlar. Yani su pirelerini bekliyorlar. Hani etrafını sarmış durumdalar. Normal bir avcı avını nasıl beklerse öyle bekliyorlar. Şu anda balıklardan inanılmaz bir tepki aldık. Şimdi bu su pirelerini salacağım arkadaşlar. Bakalım nasıl tepki gösterecekler. Su pireleri umarım böyle net bir şekilde çıkacaktır.
Umarım güzel bir şekilde izleyebilmişsinizdir. Nasıl saldırdılar su pirelerine. Şu anda hala akvaryum içi deli gibi su piresi dolu. Hepsini temizleyecekler. Yani burada ben ışıkları kapatacağım. Bunlar beslendikten sonra, tamamen yani beslendikten sonra. Ve buraya mikrokurt takviyesi de yapacağız. Belki bu videomuzda yaparız onu da. Çok seviyorlar. Canlı yemlere hastalar. Bak lepistesler de bu huy var. Lepisteslerin bu huyuna bir türümüzde yenik düştüm maalesef. Blody Mary karideslerde. Ondan da bahsedeceğim arkadaşlar. Deli gibi saldırdılar. Böyle bir şey yok ya. Hani çok seviyorlar. Hani bu kadar gerçekten seveceklerini düşünmüyordum. Bakın şunun ağzında su piresi var ya. Hayvanın ağzında. Ya su pirelerinde şöyle de bir özellik var. Kaçıyorlar balıklardan ve benim hoşuma gidiyor. <laughs> Balıklar bunları kovalıyorlar. Gerçekten müthiş oluyor. Evet böyle. Yani çok fazla çekemedik su pireleri. Şu an hala akvaryumlarda gezen su pirelerimiz var. Onları temizleyecekler. Çok fazla yavru da geldi buraya bu arada su pirelerinden. Biz yedekleme kabımıza geri dönelim. Orada çünkü su pirelerimizi üretmeye devam etmemiz gerekiyor. Yedekleme tankından gerçekten çok güzel bir sayı çıkarttık su pirelerinde. Yani hakkını verdik arkadaşlar, öyle söyleyeyim size. Güzel bir besleme yaptık su pirelerinden. Lepisteslere ziyafet çektik. Bu arada burada da sayıyı bayağı bir azaltmışım fark etmeden ama sorun yok. Yani gerçekten çok fazla yavru var. O yavruları güzel boylandırabilirsem burada güzel su piresi nüfusu hala mevcut. Şimdi buraya ben bir yeşil su takviyesi yapayım. Evet, yeşil suyu bastım. Neredeyse içerisi gözükmüyor gibi bir şey. Bayağı bulanık oldu. Yani yeşil su şart bunlara, dediğim gibi yeşil su üretip bunları sürekli beslememiz gerekiyor. Zaten tam böyle havalar ısındığında, yaz tam geldiğinde evin neredeyse her köşesine yeşil su üretim için şişeler koyacağım akvaryum suyuyla birlikte. E, bu şişelerde yeşil su oluşturmaya devam edeceğim ve su pirelerimizi çok fazla sayılara getireceğim ve lepisteslerimizi coşturacağım. Ama lepisteslerde bir değişikliğe gidebiliriz. Yani bu konulardan bahsedeceğim arkadaşlar ama hepsini bu videoda sıkıştırmak istemiyorum. Sizin de başınızı ağrıtmak istemiyorum. O yüzden böyle parça parça hepsinden bahsedeceğim.
Bu arada buraya da zaten görmüş olduğunuz üzere yeşil suyumuzu bastık arkadaşlar. İçeride çok fazla su piremiz kalmasa da buranın üretimine inanıyorum. Burası çok fazla sayıya ulaşacak bence. Yani en kısa süre içerisinde burası dolacak, taşıyacak gibime geliyor. Evet, biraz da buradan bahsedelim. Yani bu akvaryumdan bayağıdır videolarda falan bahsedemiyordum. Bir de bahsedemediğim bir diğer akvaryumumuz var biliyorsunuz. Salyangozların akvaryumuna en son kum ekledik. Orayı öyle bırakmıştık. Oradan video gelmiyor bayağıdır. Onun sebebi de orada beyaz elma salyangozlarımızı üretmeye çalışıyorum. Ve üretim aşamasında hiçbir şekilde kesinlikle video çekmeyeceğim. Tam böyle tam anlamıyla ürettikten sonra videolara devam edeceğiz orada. E, zaten şu anda çiftleşme çiftleşme söz konusu. Ben bunların hepsini zaten videolara alıyorum. Onun ayrıyetten çok güzel bir şekilde videosu gelecek. Yakında kanalda olacak. Şimdi arkadaşlar burada görmüş olduğunuz üzere lepisteslerimizi biliyorsunuz. Biz buradan ilk başta panda lepistes üç çift eklemiştik. Lepisteslerden yavruları almıştık. Yavruları zaten şu anda görüyorsunuz. E, yavrularımızı boylandırdık. Çok güzel boylara geldiler. Ama bir sıkıntılı olay oldu. Ben zaten başka videoda bahsedecektim bundan ama bu videomuzda gelin bahsedelim. Zaten videomuzun hem de konusu çıkmış olur ayrıyetten. Şimdi lepistesleri ürettik. Eyvallah. Amenna. Lepistesler zaten şöyle çok güzeller. Benim çok hoşuma gidiyorlar. Karidesler kadar olmasa da lepistesler de hoşuma gidiyor. Orası ayrı bir konu. Şimdi lepisteslerin hoşuma gitmesi sıkıntı yok o konuda ama arkadaşlar lepistesler karideslerin yavrularını yiyorlar. Ben görmedim. Yani şu anda buradaki, şu ana kadar buradaki lepisteslerin hiçbirinin daha yavru bir karidesi yediğini görmedim. Ama neden görmediğimi de size açıklayayım. Ben akvaryumların karşısında çok fazla vakit geçiremiyorum. Akvaryumların karşısına gelince yemleme yapıyorum, işte temizliklerini falan yapıyorum, video çekiyorum. Geri kalan zamanımı iş ve eve ayırıyorum. Yani evde de farklı işlerim oluyor. Yani konular biraz farklı. O yüzden ben bunları çok fazla izleme fırsatım olmuyor açık konuşmak gerekirse. E şimdi diyeceksiniz ki madem izleyemiyorsun niye hobi yapıyorsun? Niye hobiden ne anlıyorsun? Ben burada üretim yapıyorum ve gene hani hiç izleyemiyorum desem de ona aldanmayın. Gene oturuyorum günde yarım saat bir saat izleyebiliyorum. E ama izlediğim o kısımlarda zaten üç tane akvaryum olduğu için üçüne de ayrı ayrı vakit ayırmam gerekiyor bu bir saat içerisinde. Yani yirmişer dakika falan ayırmış oluyorum. Ama ortalama zaten genelde eve de gelmediğim günler oluyor. Yani kısacası ben burada hiçbir şekilde lepisteslerin karidesleri yediğini falan görmedim açık konuşmak gerekirse. Ama maalesef tüketiyorlarmış arkadaşlar. Ben burada blody mary karideslerin nüfuslarında bayağı bir azalma gördüm. Bayağı normalde ben burada hani burada yaklaşık şu anda yüz tane yüz elli tane falan blody mary karides olması gerekiyor. Ama bu sayının normalde beş yüzlere falan dayanmış olması gerekiyordu şu anda. Burada balık olmasaydı muhtemelen o sayılara gelecektik. Ama o lepistesler gerçekten inanılmaz bir şekilde karidesleri e, yoruyorlar ve karidesleri strese sokuyorlar, mutsuzlaştırıp öldürüyorlar. O yüzden buradaki lepisteslerden hiç memnun kalmadık. Görüntüleri güzel, boyları güzel oldu ama dediğim gibi yani karideslerime zarar veren her canlıyı ben buradan çıkarmak istiyorum. B planlarımız falan var. Yani bunlardan ileriki videolarda bahsedeceğim. Şu an hepsini bu videoya sıkıştırmayacağım. Böyle kısa bir özet geçmek istedim sizlere. Bir de arkadaşlar size bir şeyden daha bahsedeceğim. Biliyorsunuz bu YouTube camiasına yeni katılan arkadaşlarımız var. İki tane gerçekten çok sevdiğim arkadaşım YouTube'a girdi. Giriş yaptılar. Şu anda gerçekten videoları, ilk videoları olmasına rağmen çok güzel editler falan yapıyorlar ve çok güzel işler çıkarıyorlar bence. Ben çok beğeniyorum onların videolarını falan. Sizi onların kanallarına da davet ediyorum. Bir tanesi Akvaryum Tabanı, diğeri de Aquamentus. Akvaryum Tabanı'ndan bir ifşa vereyim size hatta. Rafet abinin çok yakın, hani neredeyse hemen hemen her gün buluştuğu bir arkadaş. Çok güzel videolar çıkarıyor. Çok güzel e, içerikler çıkarmaya çalışıyor. Genelde balıkları falan betta'dır onun. Betta ile çok ilgileniyor. Bettalara karşı çok ayrı bir ilgisi var.
Ama o da yakında karidese geçecek. Onu karidese geçireceğim ben. Az kaldı. Diğeri de Aquamantis. Aquamantis de çok güzel bir kanal. Onun da lepistesleri var. Benim çok anlamadığım lepistesleri arkadaş çok güzel profesyonel bir şekilde yetiştiriyor ve üretiyor. Onun Ivory lepistesleri var ve lepisteslerinin formları falan müthiş zaten ve o da çok güzel videolar çekiyor. Çok güzel içerikler çekiyor. Onun kanalına da bir uğrayın. Onu da bir ziyaret edin. Abone olursanız da mutlu olur kendileri. Bu iki arkadaşa da destek vermenizi istiyorum. Onlar da gerçekten çok güzel işler çıkarıyorlar. Evet, bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Yani burada size su pirelerimizin ölümlerinden, su pirelerimizin sularının değişiminden ve lepisteslerin karidesleri yemesinden bahsettim kısaca. Biz diğer videomuzda konumuz ne olur bilmiyorum. Şu anda bayağı bir yoğunluk var. Yani çok videolara zaman ayıramıyorum. Şu an öylesine falan video çekiyorum yani siz öyle düşünün. Güzel, kaliteli, eğlenceli videolar gelecek. Kaliteli videolar gelecek arkadaşlar. Farklı farklı canlılar düşünüyorum. Farklı farklı akvaryumlar düşünüyorum. Aklımda güzel projeler var. Şimdilik burada kapatıyorum videomuzu. Daha sonra, daha ilerleyen zamanlarda daha güzel videolar gelecek inşallah. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Herkese keyifli hobiler.